Yaklaşık 2006'dan beri bir tane inek olmak üzere o zaman başladık. Çoğalttık hayvanlarımızı. Bu işle uğraşmaktayız. Hayvanlar bebek gibi ilgi istiyor. Severek yapıyorsunuz. Severek yapmazsanız bu iş olmuyor zaten. Zorluklar artık kolaylaştı. İmkanlarımız değişti. Eskiden elle sağım yapılıyordu. Hayvanların önlerine elle bakılıyordu. Ama artık her şey makinayla.
Bu çiftliğimizde komple gruplama sistemimiz var. Sağmal grubumuz, düve grubumuz, kuru grubumuz, hasta grubumuz, revir grubumuz, buzağı grubumuz, genç düve grubumuz olarak ilk önce padoklama sistemi yapıyoruz biz burada. Ondan sonrası olay çok basite iniyor.
Hayvanların altları eskiden elle atılıyordu. Şimdi bizim sıyga sistemimiz var. Sıyga sistemiyle düğmeye basıp hayvanların alt pisliklerini de temizleyebiliyorlar. Yani makinalaşmayla yükümüz azaldı diyebiliriz.
Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Ahirler Kalkınma Ajansı öncülüğünde URGE programı kapsamında Uluslararası Rekabeti Geliştirme Projesi kapsamında Ekonomi Bakanlığı'nın finanse ettiği proje bir hayata geçirdik. Bu proje Niğde Canlı Hayvan Üretiyor, İhraç Ediyor projesi. Bu proje kapsamında çiftçilerimize bir ihtiyaç analizleri yaptık. Nelere ihtiyaçları var? Eskiden geleneksel usullerde, anam babam usulü hayvancılık yapılırdı. Gezdiğimiz yerlerde, işte Avrupa'da, Amerika'da ve diğer gelişmiş ülkelerde gezdiğimiz yerlerdeki çiftliklerin o modern sistemlerinin aynısını burada da yaptık.
Modern çiftlik dediğimiz zaman Avrupa'da olan şu an sürü sistemi, sürü yönetimi, hayvanların yediğini, içtiğini, yattığını, ne zaman doğuracağına varana kadar söyleyen bir sistemle yapıyoruz şu an.
Şurada şu anda bizim Niğde'de olan bir işletmenin Amerika'daki işletmeden hiç farkı yok. Aynı oradaki üretimi yapabiliyoruz. Aynı süt oranına ulaşabiliyoruz.
Biz bu işi düzgün yapmaya başladığımızdan beri çok güzel paralar kazanıyoruz.
Ayrıca bayan üreticilerimiz çok bilinçlendiler. Onlar daha çok elini taşın altına soktular. Üretimin bir parçası haline geldiler.
Severek yapıyoruz. Tabii hayvancılık çok zor. Para kazandırmadığı zamanlar olmuş mudur? Olmuştur. Ama şimdi eskiye bakarak biz daha iyi durumdayız. Süt hayvancılığı artı bizim burada et hayvancılığımız da var, yetiştiriciliğimiz de var. İkisi birlikte idare ediyoruz.
15 tane işletmemiz şu anda büyük entegre tesislerin dışındaki geleneksel işletmelerimiz hastalıktan ari işletme olarak faaliyet sürdürüyorlar. Bu da bize artı değer kattı.
Hastalıktan ari, antibiyotiğine bakılmış, antibiyotik olmayan, el değmemiş, İçinde bakteri barınmayan sütleri biz ürettiğimiz için büyük firmalar bizden sütü talep ediyorlar ve alıyorlar. Aynı şekilde entegre tesisleri de burada herhangi bir iğne uygulaması olmadığı için tosunlarımızı düzgün fiyata alıp bizlerden istiyorlar.
Taze kan kattı bu proje hayvancılığı, Niğde hayvancılığına.
Çiftçilik zor biraz. Gecesi gündüzü yok pek. Hayvancılık da aynı şekilde. Hiç tatil matil yapamazsın hayvancılıkta. Hayvanlarla aram iyi. Giriyorum, hayvanlara bakıyorum. Önlerine yemlerine bakıyorum. Her şeylerine bakıyorum. Sağıma da giriyorum. Normalde hayvancılıkta hiçbir şey yok. Her şey kolay. Ama doğum falan oldu mu gecenin 5'inde mecbur kalkıyorsun ona.
2012 yılında göreve başladığımda hayvancılığımızın Niğde'de 90 ton sütü varken bugün 2020 yılına geldiğimizde 900 ton süte çıktık. Ve bu arada işletmelere ve çiftçilerimize, üyelerimize birlik olarak elimizden gelen her desteği veriyoruz.
Çok kendimizden hani utandığımız gün dahi oldu hayvancılığı yaptığımız için. 10 yıldır devletin bu işe bakış açısı değişti. Tarım ve hayvancılığı desteklediğinden dolayı, vizyonlarımızı komple değiştirdiğinden dolayı biz bu işe yöneldik. Eskiden hayvan kapasitemiz kendimizi zorlayarak baksak en fazla 100 başa kadar bakabilirdik. Şu an sadece bu çiftlikte 500 sağmal ve 1000 üstünde canlı hayvana bakabilecek kapasitedeyiz.
Devletimize bu yönden dolayı teşekkür ediyoruz. Bütçeye can verdiği için.
Ahiler Kalkınma Ajansı tarafından Niğde'de yaklaşık 10.000 hayvanın bulunduğu 15 işletme, Uluslararası Rekabeti Geliştirme Projesi URGE kapsamında desteklendi. Yapılan yatırımlar sonucu hayvan sayısı %25 artarken süt verimi 3 katına çıktı. 4 işletme hastalıktan ari hayvancılık belgesi aldı. Hedef, bütün işletmelerin aynı belgeyi alabilmesini sağlamak.